Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bugün itibariyle tanıtım NBA takım tanıtımlarına devam ediyoruz. Bundan önce bildiğiniz gibi 3 tane takımın tanıtımını sunduk. Boston Celtics'in takım tanıtımı, Milwaukee Bucks'ın ve Miami Heat'in. Onları oynatma listesine ekledim. Ve şimdi bu videoda bugün çekeceğimiz 19 Ekim 2023 tarihli videoyla beraber Dallas Mavericks'in takım tanıtımını yapmaya çalışacağız. Ve kısa tahminlerle birlikte durumlarını ve bu yıl sıralamasını aşağı yukarı belirlemeye, şanslarını belirlemeye çalışacağız. Bu takım tanıtımları neden önemli? Her bir videoda açıklamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani bu takım tanıtımları oynatma listesine eklenecek. Bu yıl elimizden geldiği kadar tüm takımların 30 takımında takım tanıtımını yapmaya çalışacağız ve oynatma listesine kanalın ekleyeceğiz. Yani sizin bütün sezon kullanabilmeniz açısından. Tabii ki tahminleri vermeye devam edeceğiz ama kendiniz de karşılaştırmaları yapıp neyi ne şekilde oynayabileceğinizi anlamanız için. Örnek olarak sunuyorum. Şimdi bugün Dallas'ın tahminini, takım tanıtımını yapacağız. Mesela bu akşam bir maç var. Milwaukee Bucks evinde Dallas'a karşı oynayacak. Gidiyorsunuz oynatma listesine. Milwaukee Bucks'ın takım tanıtımını bakıyorsunuz. Olası performanslara göre, sakatlıklara göre, durumlara göre ve Dallas Mavericks'in de takım tanıtımına bakıyorsunuz. Karşılaştırma yapıyorsunuz. Toplam sayı olarak, barem olarak, oyuncular olarak, kadro olarak ve rahatlıkla kimin kazanabileceğini yüzdelerle anlayabilirsiniz. Artı oyuncu üst baremi olarak alabileceğiniz oyuncuların üst baremini de oradan belirleyeceksiniz. Senelik performans olarak alt ve üst galibiyet açısından ne vermişler? O duruma kadar ne seviyedeler? Zaten onları araştırıp anlayacaksınız ve kolaylıkla maçın tahminini kendiniz de yapabileceksiniz. Kim kazanır? Maç üste gider mi? Gitmez mi? Örnek diyorum. Ve hücum performansı Milwaukee'nin 120 ise Kendi evinde özellikle Dallas Mavericks'in 110 sa 230 baremi, demek ki toplam sayı baremi 230 civarlarında olur. Ama şu andaki oynadıkları maçların ortalama sayılarına da baktığınız zaman aşağı yukarı toplam baremin üst ya da alt ve ne kadar üst alt olacağını anlayabilirsiniz. Her zaman iki takımın toplam sayısı baremini topladığınız zaman hemen eksi 10 yapın arkadaşlar. Eksi 10'un altında almaya çalışın. Örnek olarak sunuyorum. Milwaukee'nin 120 mi? Dallas'ın 110 mu? Toplamda 230 mu? Demek ki bu maçta 220 sayı üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. Yani o eksi 10 yaptığınız paralel içinde bu maç sona erme muhtemelliği var. Yani son dönemde çok fazla sayı atmış iki takımda, o zaman baremleri yükseltiyorlar. O duruma göre bakarsınız. Ama bunu örneklendirerek söylüyorum. Şimdi başlıyoruz. Bir süper yıldızı olan ve bir orta All-Star'ı olan, artık Robin gibi sayabileceğimiz Dallas Mavericks takımına. Point guard'da tabii ki süper yıldızı takımın, geleceğin NBA'in gözü ve ününe sahip olacak oyuncu Luka Doncic. Bu sezon Luka Doncic iyi giriyor. Fizik olarak iyi giriyor gibi gözüküyor bu sezon başında. Tabii ki Luka Doncic orada var. Yedekte point guard yerinde Dante Exum geldi. Avrupa'da Partizan'daydı. Tekrar geri döndü. Tabii destekleri olacaktır ve Jaden Hardy. Shooting guard pozisyonuna geçiyoruz. Shooting guard'da Kyrie Irving var. Kyrie Irving yeni kontratı kaptı. Dallas'ta kaldı ve bu ikili güçlü oyunlarıyla bir şekilde takımı yukarılara çekmeye çalışacak. Kyrie Irving'in de eski Dallas'lı Seth Curry, Steph Curry'nin kardeşi Seth Curry Dallas'a geri dönmüş oldu. O da yedekten gelerek katkı sağlayacaktır. Özellikle üçlükler açısından. Geliyoruz shooting forward yerine Josh Green. Josh Green bu takımın ilk beşinde olacak büyük bir ihtimalle ama bu takımın 3. oyuncu seviyesinde mi? Hayır değil. Sadece bu takımın değil. NBA'in genelde 6. 7. oyuncusu olabilecek bir oyuncu. Ama mecburen Dallas'ta 3. oyuncu gibi denemeler yapılacak onun üzerinde.
Yedekten gelecek olan yine Tim Hardaway var. Etkili şutlarıyla destek verecektir. Ve genç yeni gelen Prosper var. Point forward pozisyonunda Boston'dan alınan Grant Williams var. İşte Grant Williams'ı da diyebiliriz. Boston'daki rolü 7. 8. oyuncuydu. Burada onu 3. ya da 4. oyuncu gibi monte etmeye çalışacaklar. Ne seviyede olacak Grant Williams? İşte oradan Dallas takımını düşündürüyor. Grant Williams bir takımın 6. 7. 8. oyuncusu olabilir. Ama 4. oyuncu olmak için bayağı bir yol kat etmesi gerekiyor. Yedekten gelecek olan Maxi Kleber var. Uzun olarak rotasyonda 5 numarada da oynayabiliyor. Üçlüklerde olan bir uzun ve Derrick Jones Jr. özellikle defansif açısından destek çıkacaktır. Tabii Grant Williams'ın da defansif özellikleri baya baya var. Ama ofansta pek etkili olduğunu söyleyemeyeceğiz. Geliyoruz center pozisyonuna. Bu yıl center pozisyonunda Dereck Lively gibi bir gençe denenecek, bırakılacak işler gibi gözüküyor. Tabii ki tecrübesiz ilk yılı NBA'de olacak olan bir Lively'e ne kadar güvenebilirsiniz? Tabii iyi oynuyordur, güçlüdür ama yine de tecrübesizdir. Yedekten Dwight Powell yine kaldı takımda, gelecek ve Richaun Holmes. Tabii onların da ofansif olarak büyük özellikleri yok. Defansta da orta seviyedeler. Yani center pozisyonu da çok daha zayıf gibi gözüküyor Dallas'ta bu yıl. Genelde baktığımızda Luka Doncic ve Kyrie Irving dışında güvenebileceğiniz ve topu verebileceğiniz insan yok. Ne Seth Curry bunu yapabilir. Biraz biraz Josh Green, biraz biraz Grant Williams yapar ama onlar Grant Williams özellikle daha fazla şutör ve defansif anlamda güçlü. Yani bu takımda bütün işleri Luka Doncic ile Kyrie Irving çözecek. Olası sezon boyu bir sakatlık ya da yorgunluk ya da Kyrie Irving'in bir uydurmalarıyla bir şeyler yapıp maçlara gelmemesi bu takımı çok aşağı seviyelere çekecektir. Seviye olarak düşük seviye, yani bütün yük Luka Doncic'te olacak. Kyrie Irving fazla yük almayı sevmez. Biraz almaya çalışacak başlarda ama sezon boyunca güvenilemez. Güvenemezsiniz ona bütün yükü en azından birazını Luka Doncic'ten azaltacak diye.
Şimdi böyle yaptığımız genel kadro tanıtımının dışında olası potansiyelleri ne bu takımın? İlk 5 ile başlıyoruz. Tabii ki Luka Doncic her maçta 30 sayı ve üzeri verebilecek performanslara sahip. Kyrie Irving 20-25 sayı rahatlıkla performansa çıkabilecek bir oyuncu. Sonra geliyoruz diğerlerine. Josh Green ya 10 sayı verir ya vermez. Grant Williams 8-10 sayı ya verir ya vermez. Üçlü girerse verir. Ama girmediği zaman çok düşük seviyelerde kalır. Dereck Lively, Dwight Powell'ı konuşmaya değmez. Onlar ofansif açıdan birisi çaylak, diğeri zayıf. Oradan da bir 6 sayı olarak koyalım. Center pozisyondan bari bir şekilde gelir diyelim. Toplamda görüyoruz ki potansiyel ilk 5'ten 79 sayı gelme olasılığı var. Geliyoruz bench'e, yedeklere. Dante Exum ne kadar katkı sağlar diyelim 6 sayı. Seth Curry diyelim 6 sayı, 2 tane üçlük sallar bir şekilde. Tim Hardaway'e de 6 sayı koyalım. 2 üçlük sallar bir şekilde. Maxi Kleber'e de 6 sayı koyalım. İçeriden de bitirme potansiyeli olduğu için. Dwight Powell'a da 6 sayı koyalım. Hadi Richaun Holmes'a da biraz koyalım. Diğerlerine de biraz koyalım. Toplamda diyelim ki bench'ten bir 30 sayı katkı alırlar. Ama bu da kesin değil. Eğer bir maçta 30 sayı katkı alabilirler mi bench'ten? O yüzden ilk 5'e bağlı ve çok daha fazla iki oyuncuya bağlı bir takım görüyoruz burada. Hücum performansı olarak, potansiyel olarak hesapladığımız zaman 79 artı 30 109 gibi bir potansiyel ortaya çıkıyor. İşte az önce karşılaştırma olarak önerdiğim, yani örnek olarak söylediğim gibi işte burada bu şekilde bu maçı hikayesini çözebilirsiniz. Örnek diyorum, tekrardan örneği tekrarlıyorum. Milwaukee Bucks kendi evinde Dallas Mavericks'le oynuyor. Hücum potansiyeli 120 Milwaukee'nin, hatta daha fazla zaten. Dallas'ın 109. Kim kazanır bu maçı? Özellikle evinde tabii ki %70-80 oranla Milwaukee Bucks kazanır. Taraf bahsi buradan belirleniyor. Toplam sayı bareminde açıkladım. 120 ile 110, 230 mu? Eksi 10 indiriyorsunuz. Yani 220 üst baremi, 220'nin altında barem verilmişse 220 civarlarında ve üzerinde bitecek bir maç öngörülüyor. 220 üst baremi rahatlıkla alabilirsiniz.
230 olarak barem verilmişse alta gidebilirsiniz. 230'un altında gelmesi daha muhtemel bir maç olma ihtimali var. İşte böyle karşılaştırmalarla bu takım tanıtımları videolardan takımları karşılaştırıp tahminlerinizi bulabilirsiniz. Aynı şekilde oyuncularda burada söylemişik. Luka Doncic'in 30 sayı atabilir. Şu an formda mı Luka Doncic? Formda. Yorgun mu? Değil yorgun. Son 5 maçına bakıyorsunuz. 25-30 sayı rahatlıkla atmış. Tamam, 30 sayıya çıkar. Üzerine çıkar. Oynayabilirsiniz. Aynı şekilde Kyrie Irving, aynı şekilde diğer oyuncular. Buradan onların oyuncu üst ya da alt baremlerini de rahatlıkla çıkartabilecek duruma gelirsiniz. Bu şekilde takım tanıtımları izlediğiniz zaman. O yüzden size onu söylüyorum arkadaşlar. Oynatma listesinde bulunduracağız. Oynatma listesine koyacağız bu takım tanıtımlarını ve oradan girip karşılaştırmalı olarak, yani bizim tahmin videomuzu gelmesini beklemeden kendiniz de tahminleri ve yorumları kendiniz de üretebilirsiniz ve doğru şekilde kullanıp iyi bir şekilde kazanırsınız arkadaşlar. Onu örnek olarak söylüyorum. Şimdi geliyoruz bu yıl verilen baremi. Bu yıl için Texas yatırım bayinden verilen rakamlara göre söylüyorum size bu baremleri. 44,5 diye barem vermişler Dallas Mavericks takımına. Yani 44 galibiyetin üstünde mi olacak? 45 galibiyete çıkacak mı? Ya da altında mı kalacak diye. Takım kadrosuna bakarsak ağırlık Luka Doncic'te olacak. Güvenilmeyen bir Kyrie Irving var ve diğer oyuncular düşük seviyede, hatta çoğu pek ilk 5 oyuncusu bile değil diyebiliriz. Bu duruma baktığımızda yani Dallas Mavericks'in bu yıl olağanüstü maçlar, seri olarak olağanüstü maçlar Luka Doncic çıkarmazsa 45 galibiyete ulaşması biraz zor gibi gözüküyor. Yani Dallas Mavericks 45 galibiyetin altında olacak. 42 civarlarında, 40'ın biraz üstü gibi görüyorum onları ve durum olarak play-in potasında. Yani ilk 10'da olacaklar. Seviye olarak, sıralama olarak tam nerede? Ya 8. ya 7. ya da 9-10 gibi düşünebiliriz. Yani play-in potasında olacak. Potansiyel olarak bu takımla ilk 6'da olmaları zor gibi gözüküyor. Benim tahminim bu açıdan böyle. 44,5 baremin altında olurlar. 40 civarlarında galibiyetle bitirirler.
Kyrie Irving bir yerde oynamayabilir. Luka Doncic bir yerde yorulabilir, sakatlanabilir. Onlar etki edecektir Dallas takımına. Bu videoda Dallas takımının tanıtımını yaptık arkadaşlar. İzlerseniz, beğenirseniz, sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Bütün soruları cevaplamaya çalışacağız. Bu videoda yükleyeceğiz ve dediğim gibi oynatma listesine ekleyeceğiz. İstediğiniz zaman oradan karşılaştıracaksınız, bakacaksınız ve çok daha fazla ve güzel bir şekilde kazanacaksınız. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Bildirimlerinizi de açın ki video geldiği zaman karşınızda olsun ve değerli açısından kullanabilirsiniz ve iyi bir şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar herkese. Hoşçakalın.